Yırtık pantolon bulmayın oğlum, ne yaptığımı da sormayın ha. Maradona'dan formayı bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Vaksi bir daha ver kaydı. Yırtık pantolon bolmayın oğlum, ne yaptığımı da sormayın ha. Maradona'dan formayım, on numara taşak baba formdayım ha. Gördüm yüzünü şoktayım ha. Ben gördüm ben bütün topları ha.
Ben tekteyim. Ya açmıştı beni.
Sıktın havaya kovanları sen, barut kokmuyor toplayın ha. Hep üç kişiden fazlayız canım ama değiliz çete çete. İstanbul, Berlin, oradan Bodrum gelir Avro'dan keke keke. Konuşur bütün itler, geldim ben buralara ite ite. Baba da benim, paşa da benim, kabul edeceğiz sike sike. İmzalar yeni hala Madrid, bağır fanlara asi asi. Benim hasımlar çok konuşur, ben de hepsine basi basi. Atara gider basar ve gider fazlası baya pazara gider.
altı yüz altmış altıyı buldum.
Araya giren araya gider, kurallar baya basit basit.
Girdim Metal M C'ye kanka.
Kurallar baya basit basit, oldular bize fanatik.
Tamam canım, bekle şu Microsoft hesabını açsın.
Ayaklarda asik asik, duramam ben daha dik. Kurallar basit S S like Philip Morris.
Ah! <laughs> Gördün mü Efe?
Peşimde polis. Merak edersen test ekibinle, tek ya da ekibinle.
Yalan yaşadı ya.
Oynat kızları klibinde, çünkü bir tek orada sizle.
Ben kestim.
Her, her, her kombinim Hermes, kafeye giderken onu bağlıyorum.
Ben kesiyordum. Kanki çukura gelsenize.
Bak. Sunucuya lag giriyor, geleceğim bekle.
Patron bile hissetmiyor, patron bizi dinliyor yeni jenerasyon. Kurallar baya basit basit, oldular bize fanatik. Ayaklarda asik asik, duramam ben daha dik. Kurallar basit S S,
Eray girse iki dakika hesap versem ya tokatlasın şunlar ya. Sen olursan ben senin hesaba geçeceğim o zaman şey olacak.
Ben iki v bir yiyorum Ali, hadi Allah adamı. Beni kanka P V P kapalı trap'e attılar beni. Yok kanka sorun bunda.
Sen sarmadın yaramı, ben sardım sigaramı.
Modem bozdu ya. Neyse hadi kapat, eve giriyorum.
Gel yine dön oğlum, gel, sensiz olmaz hayır. Sen belki de hataydın, kaldım yalnız başıma. Yağmurlar altında, bununla baş edemem. Her şeyde biraz sen, yalnız başıma. Yağmurlar altında, bununla baş edemem. Her şeyde biraz sen, yalnız başıma. Düştü bir gecede saçıma, yastığım kokuyor kenara, sen hala, sen hala. Dedim bu sefer başka, tam da kapılmıştım aşka. Yunuslar aldım on altı yaşta. Para baba, sen sarmadın yaramı, ben sardım sigaramı. Yapmışım ben hatamı, seni severek. Gel yine dön oğlum, Sensiz olmaz hayır sen belki de hataydın, kaldım yalnız başıma yağmurlar altında. Bununla baş edemem, her şeyde biraz sen. Yalnız başıma yağmurlar altında. Bununla baş edemem, her şeyde biraz sen.
Su gibi akar saniyeler, benim kafamda dönüyorsun sadece sen. Seni dün dört duvarda katil eden döner arkasını ve seni takip eder. Bir gün beni vurabileceğini tahmin ederdim ama dedim ki yok daha neler. Çocuk bana bir şey olmaz deme, annen gözyaşı dökerse çok fark eder. Rüzgar gibi seneler çok değiştim, İstemeden olsa da pislikleştim. Gide gele kalbimden hissizleştin, başkaydın ama sen herkesleştin. Ne yaptıysam olmadı, neyse geçtim, edindik tecrübe. Neyse gençtim, beni senden iten bir şey vardı ama ben yine de seni seçtim. Savaşın içindeydim, kimin kazandığını sorma, o savaştan çıktım. Nasıl olduğumu sorma, belki de vuran sendin ama fark etmez daha, kurtuldum benden, kayboldum günahlarımla.
Savaşın içindeydim, kimin kazandığını sorma, o savaştan çıktım. Nasıl olduğumu sorma, belki de vuran sendin ama fark etmez daha,
Bak bu orospu üç yüz otuz beş, üç yüz otuz beş. Kanki klibe mi geliyor hile olduğunu? Klipte mi duyuyorlar? O zaman söylemeyeceğim. Ali sen niye hile kullanıyorsun kanki ya? yüz yüz amına kodum çocuğu yüz yüz vurdu yüz. Alt F dört attım kanki.
İçerideyim, çıkmam ben daha buradan.
Şu adam bana vurdurtmayın da kanki amına koyayım.
Kurtulmam lazım senden, sana ait olan her şeyden. Seni kimselere benzetmem derken iğreniyorum herkesten. Güzelim sen beni boş ver, seni aşamıyorum ki zaten. Sensizken yaşımı sorma, ben yaşamıyorum ki zaten. Bilmiyorum kaçıncı kadehteyim, bilmiyorum kaçıncı sefer. Bu gece elimi kaç kere attım telefona cidden yeter. Her yanım keder, anlatsam annem ne der. Merak ediyorsan gittiğimden beri halim itten beter. Herkes sahnesinde başrol, çıkmış gibi isminden. Farklısın aklımdakinden, bundan sonra ne olur bilmem.
Takip. Ben de bu taraftayım.
Gençliğime veda, ölü hissettim ilk defa. Umudu aradım melekten, şeytan kalkarken dansa.
Abi.
Her gece depresyondayım, içiyorum alkolü ve direksiyondayım. Madem herkes yolunda saldığım şeridi ben hep soldayım.
Şu an ee, Nether Trap'inin önündeyim.
İstemedim kopmayı, kızım hep toksik istedi yormayı. Bense sadece güzel bir villada yaşayıp iyi adam olmayı. Gelmişine geçmişine değmedi ellerini ellerime.
Heh.
Varlığın ayrı dert, yokluğun ayrı dert, sapladım bıçağı derine.
Oldu.
Dölüyüm yeni manitanın birini koyabilir misin yerime?
Allah.
Zaten çıktım yoldan şimdi dönmek istiyorum evime.
Aa bu kazmayı bırakmadım. Çok önemli bir kazma bu arada. Neredesin?
Herkes sahnesinde başrol çıkmış gibiyiz filmden.
Abi dur.
Farklısın aklımdakinden, bundan sonra ne olur bilmem.
Tamam. Sa bırak bırak sal. Ne yaptı bu?
Ettim gençliğime veda, ölü hissettim ilk defa. Umudu aradım melekten, şeytan kalkarken dansa.
Gardiyan Armor Satili.
Jet odadan çıkmamışım ben.
Lan elmas V I P'yi alamadım ben. Elmas kasayı kaçırdım abi ben.
Yapıyorsun mesela, ah mesela nesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava
Ben de full kasılacağım bundan sonra. Gidiyorum alıyorum setlerini yatıyorum. Benim de içime oturuyor.
On iki ya da on bir.
Her bilemedim dokuz. dokuz yaşında mal bir herhalde.
Açıklıyorum yedi ya.
dokuz mu yaşında?
dokuz. Ben şaka yapıyorum.
Real mi şu an Yusuf Taşak?
on demiş ama amına koyayım.
Aha. Ali şeyindeyim bu arada. Yanındayım. Çık. Alırım seti kaçarım. Oğlum. Ama benim. Ali ölme Ali. Ali içine mi girdim? İçine girmedim bu arada, ben uzaktaydım.
Kanka hileler ya amına koyayım. Çocuk rahatça sağ sol yapabiliyor. Zıplıyor sağ sola zıplıyor. Amına koydum.
Aga bir tanesi bana.
Kim?
Ay.
Ölür şunu amına koyayım ya.
Bir şeysin ama hoş da bir hava var, çok güzelsin ama sana inanamam. Ne yapıyorsun mesela? Ah, mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana da bir şeysin ama hoş da bir hava var, çok güzelsin ama sana inanamam.
Bir şeydir. Tamam tamam sessiz sessiz. Ne zaman almışsın trap diyor. Lan orospu çocuğu bilmiyor musun? Amını siktiğimin orospu çocuğu bilmiyor musun? Neredesin öyle?
Dal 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 dal. Oğlum bu nasıl trap lan?
İsmi ne?
Ya
İsmi
Aptal Ali ya. Beni geçirttirdin ama sen. <gasps> Lan suda boğulacağım lan. <laughs> Adam suya çim kaçmamış.
Ya siktir git, inanmadım. Zaten zaten şey çekmiştim. Hay ananı, gene doldu ya. Gene doldu oğlum. Bas bas vur. <laughs>
demiş. Yukarıdayım ben. Geçti mi o?
Hay Allah belanı.
Adamı kaybettim kanka adam.
Oğlum herkes birbirine benziyordu.
Bir üst katta. yedi, yedinci slota gidemiyorum. Pot yedinci slottaydı, az daha ölüyordum. Bu ana bilgisayardan geçiliyor mu? Geçilmiyor. Demek ki bilgisayar. Trap bastıracağım büyük ihtimal. Bekle kanka, sakın P V P sokma.
Adama bak ya.
Bak en altta beni.
Lan ne zorlanacağım lan.
Hayır. Biliyorum.
Helal! Aa!
Naman vur. Naman'ın kaskı patladı adamın.
Ha ha.
Ben kestim. Al al Naman al Naman al. <laughs> Ali aşağı at adamı.
Kanka ne yapıyorsun?
Alırım ben onu bir şekilde. Bilgisayarına U S B takar alırım.
Öldü.
Ben bağırmıyor.
Bak bak hala. Lan X P'sini alayım lan.
Şu T N T. Kanka şu T N T'yi alacağım. Al al.
Aa T N T'yi al. Tamam aldım. <laughs> Elitralıyı mı kestin? Elitralıyı kesmiş Ali. Team Party. Amına koyayım Ali, ateş direncin var mı?
Ben de o zaman X bir şeylerimi fulleyim. E
Ha elitrası var, dörtlükten çıkıyor.
Eray, Amentos geldi Eray.
Kanka.
Eray bir P T P daha ya. <laughs> Arkamdan direkt. Ya Ali biz burada iki v bir yiyoruz, sen trap basıyorsun. Salak mısın sen?
Eray.
Onunla alakalı kanka. Onunla alakalı.
Spam gel Eray. Eray spam gel.
Spamlayayım lan ben, spamlayayım.
Tamam dur trade at.
Ali gibi adminin önünde kanka.
Ali. Ali ne oluyor?
Kanka bak, Apple Skin benim canımın azaldığını göstermiyor. Canımı hiç azalmamış gibi gösteriyor. O yüzden ölüyorum. Bu kadar.
Sor. Hadi be. Gol. Geldim Ali.
İçine attım. Atladım peşinden. Onun trap'iymiş. <laughs>
Eray bazı insanlara çok prim...
Ee. Kanka Ben Wallace yatıyor gibi. Yatmadı.
Yok kanka yok.
Vardır Ali. Adamdan pot çıkmadı. Aga ölen mi aldık? Tamam. Şu saniyeden sonra ölen mi aldık? Ya. Ali sadece üç kişi değiller ki. Dışarıda kapıda da adam bekliyor baksana.
Alamıyor. Benim yine
Gel vereyim gel.
Kanka yanlışlıkla aldı beni. Ali ben çıktım oradan. Ya geçemedim. Helal. At kanka bir iki ve bir atalım.
Aga ben oradayım. Ben o az önce senin düştüğün salak gibi oradayım.
Ya pis ahlaksız.
Eray yarrağı yedik ya.
Kanka şu kapının içindeki çıkabiliriz mi? Ha, tamam.
Açayım mı kapıyı? Açmayayım ya da siz bir evde atayım ya.
Açma açma şu an açma.
Aa, onlar bizden değil.
Hangi atmayacağım?
Onlar